Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün Outlast'ın yedinci bölümüyle sizlerleyim. Outlast'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız ee, şeyde, bu arada oyunun sesini birazcık kısayım ya. Zaten tırsıyoruz, iyice sıçacağız ha. Neyse. En son şeyde kalmıştık. Trigger, ha Trigger, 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 ha. Trigger <clears throat> bizim parmaklarımızı kesmişti. Ondan sonra şey, ha bir tane adamın yanına gitmiştik, söylemişti bunlarla baş edemezsin falan. Trigger neyse ona bir şeyler demişti. Sonra biz adam Trigger Trigger diye bağırmıştı. Biz yatağın altına girmiştik hani. Sonra bitirmiştim ben videoyu. Kovalamıştı hatta bir arada. Bu kus şey parmakları kesme yerinden alıyor sanırım. Şimdi. Sesler ne lan? Ha tamam. İnşallah geçen seferki gibi kasmaz. Ha tamam şimdi işte aynen oyunun sesini biraz kısayım. Vallahi çok tırsıyor Nazlı, bu ne? Bak bak seslere bak. Bu ne lan? Ha ben trigger dedim. Şunun sesini birazcık daha kısayım ya. Şimdi gelecek. Hazır olalım. Amca sana ne oluyor? Heh, bağırıyor. Gir yatağın altına. Bağırma lan. Bağırma lan. Psikopat doktor diye boşuna demiyoruz. Bak şimdi bak. Sana çok özel bir ilgi göstereceğim diyor. Gidiyor şeyi parmaklarımızı kesen aletle lak diye yapış vücuduna şey yapıyor. Saplıyor. Şuna bak. <clears throat> Şimdi ben buradan çık çıkayım. <clears throat> Biraz adrenalin yaşayalım mı?
Buradayım lan. Buradayım. Gerizekalı. Anneni satayım gördü. Aa geliyor. Hasiktir. Hasiktir, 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 hasiktir. Koş. Buna anahtar gerekiyordur kesin. Oğlum, ben geçen sefer burada bir şey yoktur dedim ama kesin burada bir şey var. Çünkü boş boşuna koymazlar yani burayı. Aa, ittir bunu. Allah. Aç aç aç. Oh tamam. Gittik. Ay ağzıma sokayım. Yine aynı yere gelmişiz ya. Nerede lan bu şimdi? Nerede olduğunu bilmeyince daha da korkunç oluyor. Ağzına yüzüne sıçayım. Kırım. Yüzüne sokacağım. Neredesin lan? Ağzına sokayım. Ya niye bağırıyorsun ya? Sana motherfucker. Ha geldi. Lan bu bize bakıyor. Ha. Buradayım lan. Buradayım oğlum. Arkandayım ha. Şşş. Ananı ağzına sıçsın senin body. O ne lan öyle, altına sıçtım. Body'li madili gelme oğlum. Aa buradan gideceğiz, buldum. <clears throat> Gelme. Gözünü götünü seveyim gelme. Götünü değil pardon. Götünü yanlış oldu. Gelecek mi? Gel gel gel. Hop. Evet sen bir iş bitiricisin. Ağzına sokayım seni. Koş geliyor. Koş. Koş geliyor amına koyayım koş. Aç lan aç aç aç. Aç amına koyayım geldi. Kaç. Kaç. Vurdu vurdu öldürdü sikti belamızı koş. Koş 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 koş. Dibimde angut herif. Koş. Koş amına koyayım. Gel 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 gel. Hoba.
Koş lan koş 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 koş. Koş, açılmış kapı, koş. Kapa kapıyı, kapa kapıyı, kapa kapıyı, kapa kapıyı, kapıyı kapa. Hala geliyor ya, hala geliyor ya. Ay amına kodumun evladı ya. Vay amına deştim. Lan ne pezevenk insansın sen ya. Bir bırak peşimi lan. Lan bir bırak peşimi. Amına koyayım ben seni. Ağzına yüzüne sıçtım. Pezevenk ya. Ben şimdi saklanırken çıkıyorum ya ben bu kovalasın diye beni. Kovalarken bulmak daha iyi yani bana göre, çünkü nerede olmadığını bilmeyince ben çok stres oluyorum ya. Neredeyiz? Ay yarram. Nereye geldik lan biz? Ananı anahtar buldum. Aslan. Ağzına sıçayım nerede? Ağzına yüzüne osurayım nerede? Neredeyim lan? Buradan çıkamıyoruz mu tekrar? Ağzına trigger. Yüzüne sokayım trigger ya. Vallahi sokayım yüzüne ya. Ay orospu çocuğu nasıl vuruyor ya. Asansör nerede? Ağzına sokayım ya. Aha asansör. Vallahi buldum. Tamam bin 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 bin. Bin. Hah trigger. Ağzına soktum senin trigger. Ağzına verdim. Ağzına böyle şapı. Neredesin? Ne oluyor lan? Ananı satayım. Ağzına sokayım. Vur vur vur. Vur. İttir oğlum. Vur lan, ittir ona. İttir. Heh, o sıkıştı arada. Oh Allah'ım ya. Kurtulduk bu deliden de. Ee, şimdi ne yapacağız? Ha. Neredeyim ben? Ha, buradan ineceğiz herhalde.
Trager da gitti. Oh vallahi var ya, başka bir şey istemiyorum ha. Vallahi başka bir şey istemiyorum. Yani istiyorum da. Ha. Ya bu Trager çok kötüydü ya. Vay harbi. Ee, body diyor ya öyle. Pil falan yok mu ya? Bu ne? Ya hala gece mi ya? Ne oluyor?
Thank God you survived.
Bu kim lan?
Secular maniac would carve you up like the others. Meet me outside. We're close now.
Dışarı. Ya dışarı çıkartma beni. Gözünü seveyim, dışarıya çıkartma beni ya. Ya ağzına şey yapayım. Pilim de az zaten. Vay ağzına şey yapayım, sokayım. Ağzına her şeyi yapayım ya. Ya beni sokma ya. Ya beni dışarıya sokmayın ya. Of, pilim bitiyor. Vay ağzına sokayım. Pil var. Allah'ım sana, sen, sana çok şükür. Vay amına. Tamam da biz bu herifle buradan konuştuk. Buradan bir yerden gitmeyecek miyiz? Dışarıya nereden gidiliyor? Biz var ya dışarıda Walrider'ı öyle bir göreceğiz ki. Yani Walrider bizim ağzımıza sıçacak. O kadar diyorum. Ha buradan gideceğiz.
Sesler ne lan? Lan şurada ne oluyor? Burada bir şeyler var ama anlayamadım. Pil var. Oy. Dışarıya çıkacağız ya, pil veriyor bol bol işte. Lan yangın olmuş orada. Aa. Kim yaktı lan acaba orayı? Burada mı? Üh.
I had to burn it. All of it.
Ne diyorsun lan?
Murkoff took so much from us. Used us.
Şu an seni hiç dinleyemeyeceğim. Yürü git işine.
Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics. So let it burn.
Chester mi?
Burn the whole goddamn thing.
Ya ben onu nereden açayım? Nasıl açayım? Ne zaman açayım? Hangi? Na? İlla dışarı çıkartacağınız bizi ya. Yalnız bu aralıklar olunca da şeftali surat oluyordu. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.